Yüzyılın konut projesinde hazırlıklarda sona gelindi. Milyonlarca kişi kira öder gibi ev sahibi olacak. Başvurular on Kasım Pazartesi günü E-Devlet üzerinden yapılabilecek. Peki kimler başvurabilecek? Ayrıntısına bakalım.
Yüzyılın konut projesini hayata geçiriyor. beş yüz bin sosyal konut seferberliğimizi başlatıyoruz.
Ev sahibi olmak isteyen binlerce kişiyi heyecanlandıran yüzyılın sosyal konut projesinde beklenen an geldi.
Kira öder gibi ev sahibi olmak isteyenler için başvuru tarihi on Kasım Pazartesi. Peki başvuru şartları neler?
on Kasım'da başlayan başvurular on dokuz Aralık'ta sona erecek. Müracaatlar E-Devlet üzerinden yapılacak. Başvuru bedeli olarak beş bin lira yatırılacak. Evler yüzde on peşinat, iki yüz kırk ay vade ve ayda altı bin yedi yüz elli liradan başlayan taksitlerle satışa sunulacak.
Hatta kira gibi öder gibi değil, kiradan daha az taksitler.
Nasıl, iyi mi? Satış bedeli ise bir milyon sekiz yüz bin liradan başlayacak.
Kimlik numarasının son rakamı sıfır olanlar on Kasım, iki olanlar on bir Kasım, dört olanlar on iki Kasım, altı olanlar on üç Kasım ve sekiz olanlar on dört Kasım tarihinde başvuru yapabilecek.
Eşim ayrı, ben ayrı başvurabilecek miyim bu projeye?
Hayır, hane halkından sadece eşlerden birisi.
doksan sekiz doğumluyum. Ee, bu yaş kriterleri arasında acaba başvurabiliyor muyum? Eğer başvurabiliyorsam tabii ki başvurmak istiyorum.
on Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihi ve sonrasında doğan on sekiz yaşını dolduran gençler kampanyada öncelikli.
Amaç gençleri mutlu etmek.
Ev sahibi olmak isteyenler yaşadıkları illerden başvuru yapabilecek. En az bir yıl ikamet şartı aranacak. Başvuruda ayrıca aylık hane halkı geliri ortalamasının İstanbul ili için son on iki ay en fazla yüz kırk beş bin, diğer iller içinse yüz yirmi yedi bin lirayı geçmemesi gerekiyor.
Kimler yararlanacak, kimler faydalanacak, ben de yararlanacağım mı?
Şehit aileleri ve gazilere yüzde beş, engellilere yüzde beş, emeklilere yüzde yirmi, üç ve daha fazla çocuklu ailelere yüzde on, yaşı on sekiz otuz arasında olan gençlere ise yüzde yirmi kontenjan ayrıldı.
Annemin babamın üstüne ev var. Kendim başvurabilir miyim?
Mirasla intikal eden bir payınız var ise o payda da belediye rayici bir milyonu aşmayacak hissedar olarak mülk sahibi olmuyorsunuz. E, bağımsız mülk sahibi olmadığınız için başvurabiliyorsunuz.
bir artı bir ve iki artı bir yatay mimariyle yapılacak projede illerin kontenjanları da belli oldu. En fazla konut İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Konya'ya yapılacak. beş yüz bin konutun yükseleceği ilçeler de netleşti. İstanbul'da yüz bin sosyal konut Asya ve Avrupa yakalarında belirlenecek bölgelerde inşa edilecek.
Projenin Ankara ayağında otuz bin sekiz yüz yirmi üç konut yapılacak. Konutlar Etimesgut, Gölbaşı, Mamak, Pursaklar ve Sincan başta olmak üzere yirmi bir ilçede inşa edilecek.
İzmir'de ise yirmi bir bin yirmi konutun yapılacağı ilçelerde Menemen, Güzelbahçe, Urla, Aliağa, Bergama, Dikili, Foça, Karaburun, Kemalpaşa, Seferihisar ve Selçuk olarak belirlendi. Evlerin satış bedelleri arasında ise farklar var. bir artı bir dairelerin İstanbul'da fiyatı bir milyon dokuz yüz elli bin lira, Anadolu'daki fiyatı ise bir milyon sekiz yüz bin lira olacak. iki artı bir daireler İstanbul'da iki milyon dört yüz elli bin liradan başlarken Anadolu'da iki milyon iki yüz bin lira. on Kasım'da başvurularla başlayan süreçte hızla ilk kazma vurulacak. Kuraların Şubat iki bin yirmi altıda çekilmesi, konutların ise Mart iki bin yirmi yedi yılı itibariyle teslim edilmesi hedefleniyor.